Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde açılan soruşturmalar ve tutuklamaların ardından İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklanmıştı. Biliyorsunuz şimdi devam eden soruşturmada son olarak İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan gözaltına alındı. Detayları var, hemen paylaşıyorum sizlerle. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Aklama Suçu Soruşturma Bürosu'nca yürütülen soruşturma kapsamında Mehmet Pehlivan hakkında suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçu ve suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanun kapsamında gözaltı kararı verildi. Emniyet ekipleri Pehlivan'ı evinde gözaltına aldı. Sağlık kontrolü için bu arada Bayrampaşa Devlet Hastanesi'ne götürüldü Pehlivan ve oradaki işlemlerin ardından da İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emniyetteki işlemleri tamamlandı. Sonrasında da adliyeye sevk edildi Pehlivan. Öte yandan efendim soruşturma kapsamında daha önce dört şirkete el konulmuştu, hatırlayacaksınız. Şimdi on iki şirkete daha el konuldu.